Hayatında bir başarı görmemiş, övmeyi hak etmek. Bir insan bir insan övmesi için kendisinin söylemesine gerek yok abi. Okan Buruk'un siz bir günden bir güne bir demecini duydunuz mu abi? Beni övün, ben bunu yaptım, ben şunu yaptım, ben böyle değişiklikler yaptım, böyle strateji yaptım. Dedim mesela Barış Alper'i sol bek ben oynattım, sağ bek ben oynattım, sağ kanat ben oynattım, stoper ben oynattım dediğini.
Şey var ya, diyor ya ustam, ya biz futbolcularımla konuştuk. Ya siz hep futbolcularla konuşuyorsunuz. Yani şey de demeçleri de çok zayıf. Yani iletişimi, hitabeti çok zayıf yani, anladın mı? Her seferinde biz futbolcularımla konuştuk. Aynen böyle söylemi bu. Bir de şey de zaten bugünkü basın toplantısında Galatasaray'ın şampiyonluğunu kabullenmişti bence. Hani sorulan soruya da sırf hani Fenerbahçe taraftarından tepki almamak için işte biz onları orada yeneceğiz. Yani çok hayalci bir yaklaşımla cevap verdi ama o da hani şey vardı ya bir geçmişte, inanmayanlar otobüsten insin. <laughs> Hani kimse kalmıyordu. Şimdi dese ki Fenerbahçe futbolculara inanmayan otobüsten insin, kendi bile iner, öyle söyleyeyim yani. <laughs> Öyle bir durumu var.
Şeye ne diyor? Krunić'i gördünüz mü? Bak ben demedim mi size işte Krunić daha başlangıç. <laughs> Lan ne adam ya. <laughs> Vallahi felaket ya, yemin ediyorum ya. Normal değil gerçekten. Bunlar kafa, bunlar var ya, bunların psikolojisi bozuldu yani. Bunlar gitti yani. Hepsi saçmalamaya başladı.
Abi bak, eğer bak gene söylüyorum, ben sana maçtan önce söylemiştim Mutlu, biliyorsun. Yani bu böyle ahkam yaptı geleceği görmek falan değil. Ben Fenerbahçe ile Beşiktaş 11-11 kalsaydı ilk yarının 0 biteceğinden emindim. İkinci yarında Beşiktaş'ın 10 kişiyle bile baskı altına aldılar Fenerbahçe'yi. Hatta İsmail Kartal 2-1'e gelince skor öyle bir hamleler yapıyor ki hemen defans bloğunu güçlendirmenin, işte derdi imanı gol yemeden artık oradan bir şekilde madara olmadan çıkabilmenin şeyi. Yani İsmail Hoca futbolculuk döneminde de böyleydi. Tamam mı abi? Hatta bunu Rambo Okan bir şey, Rambo Yusuf bizim bir tokat vurmuştu. Hakan hatırlar belki, Mutlu sen de hatırlarsın. Sulu bir maçtı böyle, yağmurlu bir maçtı Ali Sami Yen'de. Bu adam çok böyle nasıl diyeyim size? Yani vasfı olmayan bir futbolcu. Etkisiz eleman gibi. Teknik direktörlüğü de böyle abi. Anlatabiliyor muyum? 3 kere Fenerbahçe'ye geldi. Ve getiriş sebepleri belli. Bunu uzaktan kumandayla yönetebiliyorsun. İstediğin şekilde yaptırabiliyorsun. İstediğin açıklamaları, manipülasyonları sunabiliyorsun. Yani normal bir şekilde bir kariyerli bir teknik direktörle bunları yapamazsın abi. Yapamazsın yani. Bu gerçek.
İsmail Kartal'ın hocalık yapacağı bir yer var. Ben Erzincan Kemahlıyım. Bizim Kemahköyler dostluk turnuvası var. Bu sene yaklaşık 48.si mi 49.sü mü ne oynanacak? Mesela orada iyi bir hocalık yapabilir. Ama onun dışında çok hocalık yapacak bir kapasitesi de yok, şeyi de yok. Hani kriz yönetmek çünkü şey liderlerin en büyük özelliği kriz yönetmektir. O da zaten o krizi yönetebilecek kapasitesi de birikimi de yok. Yani aslında Okan Hoca'nın en büyük artısı Avrupa futboluna gidip oynaması, Avrupa'da yıllarca kalması ki bence 2000 ruhundaki yaşadıkları şey şu an bunu Okan Hoca'yı yukarıda tutuyor.
Evet Süleyman, dediğin gibi geçen sezon olsun bu sezon olsun yıldızlarlaki diyaloğu inanılmaz. Yani bu kadar yıldızı bir arada tutmak, tartışma olmadan işte ne bileyim yani bunlar çok önemli gerçekten.
Tabii canım, Icardi eğer bir hocayı omuzlarına alıyorsa ya bu çok büyük şeyleri başarmıştır. Demek ki zamanında o da Icardi'yi omuzlarına aldı. Biliyorsun yaşadıkları hani Icardi'nin ailevi sorunlarından dolayı hani bizim en sıkıntılı zamanımızda buradan hani izin verilmesi Icardi'nin işte memleketine gitmesi, ailesiyle ilgili o süreçte o yönettiği kriz bence şu an Okan Buruk'u bu futbolcular üzerinde. Mesela Zaha da bence şu an Zaha'da da muhtemelen sorun yaşadı. Ben Zaha'nın sakat olduğunu düşünmüyorum. Bugün antrenmanda da vardı herhalde.
Onun bir her şeysi var ondan dolayı öyle öyle gibi.
Aslında
Zaha.
ya bana da öyle geliyor. Yoksa sakatlık falan. Bir de şey genelde bu tarz durumlarda dikkat edersen Maçkolik'te hep darbeye bağlı sakatlık oluyor. <laughs> Bu da çok inandırıcı olmuyor açıkçası.
Aynen öyle. Yani. Ama Icardi'nin mesela o en son klibinde bak mesela şerefsizler o kadar şey yapıyor ki nereden aldıklarını nasıl biliyor ama klibin devamını hiç kimse göstermiyor değil mi?
Abi işte bak ben neye kızıyorum biliyor musun abi?
Ha, tabii tabii.
Ben onlara kızmıyorum abi. Onların manipülasyon yapmak işleri gereği. Karşı tarafın yapması anlatamıyorum. Bizim taraftara kızıyorum. Klibin kesit alınmış bir kısmını alıyorlar. İşte bir tane hatırlıyorum ben ismini bilmiyorum şu anda. Ben takipleşmedim. Galatasaray bizim gibi Twitter hesabı olan bir arkadaş yazmış. İşte böyle ahlaksız insanları Galatasaray'da görmek istemiyoruz. Bir inceledim Twitter hesabını. Belki 60 tane Galatasaraylı Icardi ile ilgili övgü metini düzen tweetler atmış. Ya babacım şimdi bak örnek diyorum. Olayın başını ve sonunu izlememişsin. Olayın sonuçlarını incelememişsin, idrak etmemişsin. Yani şimdi Her şeyden önemlisi Icardi'nin kişiliğini, karakterini bilmiyorsun. Yahut da eşinin sanatçıyla ilgili sıkıntılarını bilmiyorsun. Fenerbahçe'nin kayığına binmişsin, kürek çekiyorsun. Ya bak ne oldu abi? Attı tweet'i Melis abla. Ben de size gönderdim. Ne dedim? Bak abi algı bu. Şimdi Türk televizyonlarında dizilerde bile ne olsun o sahnelerin daha bin beteri görüyor Türk halkı. Türk halkı bununla bozulmuyordu. Icardi'nin kendi özel hesabına, Instagram hesabından paylaştığı şeyden mi Türk halkı etkileniyor?
3 kaç sezon yasak.
Abi çok özür dilerim, bir şey söyleyeceğim. Mutlu abi. Çok özür dilerim abi. Bir şey söyleyeceğim bu konuda. Yani bu konularda işte yok biz işte nedir adı bizim ülkemiz böyle şeyleri kaldırmaz diyecek en son ülke biziz. Niye biliyor musun? Bak bugün bir tane bir video gördüm Time'da. Bir tane okulda genç küçücük çocuklar ya birinci ikinci sınıflarda belli ki. Şalvarlı bir önce oynatıyorlar, sonra bir anda o şalvarları çıkarttırıp böyle bir değişik. Yani böyle şimdi şöyle bir şey var. Bunları zaten küçüklüğünden beynine kazıyorsun zaten. Ya da bu işte Mükremin Gezgin denen bir tane hıyar var TikTok'ta, orada burada salak salak hamileyim diye geziyor ortada.
<laughs> Ya o çok komik ya.
Ondan sonra ya abicim şimdi bizim ülkemizde böyle şeyler varken kalkıp da Icardi ki bir de şöyle bir şey var yani. Oradaki video tamam mı? Yani devamında zaten aile ortamı belli zaten. Geri kalan da bunun aynı klibin aynıları bizim ülkemizde bir sürü var. Bir sürü var yani, buna benzer bir sürü klip var yani.
Derin onu bırak.
Ya yıllar
Ya burada yapılan yani boşu boşuna bize burada yok şey yapmasınlar.
Derin onu bırak.
İşte bu neye benziyor biliyor musun abi? Bunların işte Riyad'da Atatürk'le şeyi kendine kalkan yaptılar, tamam mı? Atatürk'le o posterleri falan kendine kalkan yaptılar. Ya orayı bahane ettiler. Şimdi de buraya geldiler. Şimdi de burada bunu yapmaya çalışıyor.
Ya Derin onu bırak.
Burada bu işte
Önce Dzeko'yu açıp Dzeko'nun karısına bir baksın, ondan sonra gelsin de Icardi'ye söylesinler. Dzeko'nun bir bakın, o zaman görürsünüz. Bir de Müslüman ya.
Karı, Kara değil de bayan olaylarını kapatsak, biz onlar gibi şerefsiz değiliz. İnsanların eşi üzerinden şey yapmayalım.
O zaman ya kardeşim örnek verdik sadece.
Yok, Mutlu abi geçelim o konuyu geçelim. Biz onlar gibi düşük değiliz abi.
ya 3-4 sezon Yasak Elma'yı seyrettik bu ülkede ya.
Ya kapatacaklarında gördüm.
abi Yalı Çapkını diye bir dizi var arkadaş.
Ya aynen öyle.
Siz ne anlatıyorsunuz? Adı Bahçıvan
Behlül'ü gördü bu gözler ya.
Fatma Gül'ün suçu neydi?
Bahçıvan Uşağı
<laughs>
yani
Fenerli olmasa abi.
Behlül'ü seyrettik yıllar boyu ya. Hala konuşuyoruz.
adam yengesiyle yaşamadığı ensesi işi kalmadı anasını satayım.
Neyse kapatalım ya, boş ver.
Abi bizim burada eleştirimiz ne biliyor musun Ahmet? Bak çok güzel bir konu söyledim. Biz onlar seviyesine inip bu şekilde belden aşağı vurmamalıyız. Dzeko'nun eşi olsun, Krunic'in eşi olsun, Tadic'in eşi olsun onların mahremiyetidir, özel hayatıdır.
Eşidir, saygı duyuyoruz. Çünkü namus kavramı bizde ahlaki bir değerdir. Ama ne var ki Fenerbahçeliler ahlaki değeri düşük olup Galatasaray'a buradan vurabilir. Ama bizim taraftarımız daha bilinçli, daha sadık, daha böyle elzem düşünüp bu kayıya binmemeli abi. Anlatabiliyor muyum? Bir şeyi bir kere mesela örnek veriyorum. Bu klibin başını sonunu izlemeden bu yoruma girmemeli. O kayıya binmemeli. Anlatabiliyor muyum abi? Ben buna kızıyorum sadece Ahmetciğim.
Ya
Yoksa
Ya
Serhat abi.
Bir de şöyle bir şey var Serhat abi.
zaten şunu da söyle Ahmet, şunu da söyleyeyim bak. Çoğu olaylar abi bizim Galatasaraylı hesaplar piyasaya sürüyor kardeşim. Sırf etkileşim için.
Ya abi bunlar
Bir de şöyle bir şey var abi. Bizim ülkemizde yani bu şu ülkeyle alakası yok daha doğrusu.
da o söylüyorlar.
Burada bizi ilgilendiren bir şey yok yani. Kimseyi ilgilendiren bir şey yok aslında. Esasında baktığın zaman kimseyi hiçbir şekilde yeri geldiğinde hani diyoruz ya özgür. Ya bize ne kardeşim? Adam klip. Bu bir de ayrıca bu yani klip kendi ülkesinde yayınlanan bir şey yani. Latin Amerika'da bunlar çok normal karşılanan olaylar. Yani bizimle alakalı bir durum değil ki yani.
Abi olay
Kadın kendine klip çıkarmış. Bize ne ya?
şu şekilde değerlendirin. Ya bir iş yerinde çalışıyorsunuz. İşinizi düzgün yapıyorsunuz, sağlam yapıyorsunuz. İş bittikten sonraki mesai saati bittikten sonraki olan olaylar sizin patronunuzu nasıl ilgilendirmiyorsa bu adamların hayatı da bizi ilgilendirmiyor. Icardi yani hani Ünal Aysal'ın Fatih Hoca zamanında dedi ya eleman diye. Hani ne kadar karşı gelsek de doğru bir tabir. Sonuçta hepsi parasını alan bizim elemanlarımız, bizim işçilerimiz, bizim oyuncularımız onların özel hayatında yaşadığı şeyler
Ahmet bizi ilgilendiren, bizi Süleyman
Ya bu adam Türkiye'nin
bizi ilgilendirmiyor.
pardon, bizi ilgilendiren Icardi bana sahada ne veriyor kardeşim? Özel hayatı benim umurumda
Aynen.
ha onu diyeceğim.
değil.
Adam diyor ki sahasında elinden geleni
Bütün çocukların ilgisi üzerinde bir nesli Galatasaraylı yaptı bu çocuk ya. Bu adam bir nesli Galatasaraylı yaptı ya.
Ya aynen. Abi
Bu tarafından bakmak lazım ya. Her yere gidiyor gördüğü ilgiyi.
şimdi şu
Ya beni hiç ilgilendirmiyor ya. Ben bir yöneticiyim.
Abi şöyle diyelim. Bence bu konuyu kapatalım. Çok güzel bir klip olmuş. Ben izledim klibin sonuna kadar. Gayet güzel bir klip olmuş. Galatasaray'ın formaları da falan da var çocukların üzerinde. Bence bu konuyu irdelemenin de bir anlamı yok. Yani konuşmak bence daha zarar veriyor diye düşünüyorum. Bence kapatalım bu konuyu.
En güzel bence de kapatalım.
Siz bilirsiniz.
Çünkü pozitif tarafından bakalım.
Ya zaten kapattık bir konu açıldığı için.
Bizim arkadaşların çocukları var. Beşiktaşlı, Fenerbahçeli. Icardi ol diyorsun. Ellerini kulaklarına getiriyor. Ya bu güzel şeyleri konuşmak lazım bence.
ben yukarıya Mert Hakan'ın söylediği şeyi sabitledim. Hani kalkmış suyun karşı tarafı yalan haber mi ne yapıyorlar? Bu kadar mı korkuyorlar diye saçma sapan bir cümle kurmuş. Büro geride yani neyse. Büro ona hatırlatsın. Son 3 maçımızda bir tane düzgün şutları yoktu. En son Süper Kupa maçında korkularından karşımızda rakip dahi olmayı beceremediler.
Kalkıp bu şekil sözleşme alacağını sanıyorsa, gerçi alır da Fenerbahçe taraftarları bunu yer. Ki bu tür bir oyuncu bize olsaydı alamazdı ama yine de elinden geleni yapıyor. Biri bu kişiye söylesin, Galatasaray'ın ne onlardan ne de ağababalarından korkusu yoktur arkadaşlar. Bu gerizekalara da prim vermeyelim artık. Ama bu olayların üstüne de gitmemiz gerekiyor. O kavga olayı gerçek. Kim Serhat abi söylemişti büyük ihtimal. O kavga olayı gerçek ki biz bu yarayı kaşıyacağız. Kaşıdıkça gerçekler gün yüzüne çıkar. Hani affedersiniz çok doğru değil ama boku diyor ne kadar karıştırırsan o kadar çok kokusu çıkar. Bunların yemiş olduğu bu boku da ne kadar karıştırırsak ortaya çıkacak yani. Bu hepinizden ricamdır. Bu olayı dinlendirin, sürekli yazın ki karmaşaları çıksın abi ortaya. Sürekli bizden olmayan olaylar hakkında sezon başından beri algı yönetimi yapıyorlardı. Yok şu kişi kavga etmiş, yok bu kişiyle tartışmış, yok Kerem'e vurdular diye saçma sapan fenomenleri paylaşımlar yapıyordu. Abi biz de gerçek olay üzerinden ara yüklenelim arkadaşlar.
İlker hoş geldin.
Herkese iyi geceler. Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Ben çok kısa bir araya girip bir ilk konu hakkında fikrimi söylemek istiyorum. Şimdi gerçekten biraz önce konuşan kimdi tam takip edemedim. Çünkü öbür tarafta başka bir şey yapıyordum. Kesinlikle bu olayın doğru olduğundan arkadaşlar hiç şüphe etmeyin. Çünkü Yakup abi yazdı benim bildiğim kadarıyla bu haberi ve Yakup abinin genellikle haberleri de doğru çıkıyor. Olayın üstünü kapatmaya çalışıyorlar. Dedikleri gibi bizim kulübün içerisinde olmayan her şeyi trolleri vasıtasıyla olmuş gibi servis ettiler. Haftalarca, aylarca sosyal medyada gündem ettiler. Şimdi bu olan olayın üzerine tabii ki kapatmaya çalışıyorlar. Ama Mert Hakan özelinde çok kısa bir şey söyleyeceğim. Yani Mert Hakan'ın kişiliği daha önce biz Emre Belözoğlu'nda da gördük bunu. Volkan Demirel'de de gördük. Nedense bu tür futbolcular hep Fenerbahçe'de çıkıyor. Sportmenlik dışı, bir şekilde ortamı tamamen gererek, Galatasaray nefreti üzerinden bir şekilde kendi taraftarları üzerinden prim toplamaya çalışan futbolcular. Yani bunlar kaybolup gidiyorlar. Yani Mert Hakan da kaybolup gidecek. Fenerbahçe'de tam Fenerbahçe'ye layık bir futbolcu olarak görüyorum kendisini zaten. Fakat tabii yani genel spor kamuoyunun, sadece Galatasaraylılar değil, genel spor kamuoyunun Galatasaraylı bir futbolcu veyahut da Galatasaraylı bir yönetici en ufak bir yanlış yaptığı zaman nasıl olayı büyüttüğünü, işte sportmenliğe aykırı hareketler yapıyorlar, düşmanlaştırıyorlar kulüpleri, taraftarları diye yangın yaptıklarını hepimiz biliyoruz. Fakat nedense ne bu Mert Hakan, ne geçmişte bu Emre Belözoğlu denilen adam, ne geçmişte Volkan Demirel denilen adam, bütün yaptıkları bu hareketler, bu düşmanlık tohumlarını ekmelerine yani genel spor kamuoyunda hiçbir şekilde bir ses çıkmıyor. Ya bunlar da Vardır ya bir tabir, hani köpeksiz köy olmuş gibi gezip duruyorlar. İnşallah tek benim dileğim, çünkü hiç kimsenin kötülüğünü istemeyiz. İnşallah Rams Park'a gelip de şu hareketleri yapmaz yani. Çünkü orada ben neler olacağını tahmin dahi edemiyorum yani. Herkese tekrar iyi geceler diliyorum.
Teşekkürler. Mutlu abi, ben bir şey diyeceğim. Aşağıda Rahim Ak diye bir gazeteci abimiz var Habertürk'ten. Bu İlker Bey'in sorduğu soruyu direkt bir gazeteciye sorsak nasıl olur abi? Bu konu hakkında bir araştırma yapıyorlar mı? Yapıyorlarsa sonuç nedir? Bu olay gerçekse neden şimdiye kadar de medyada paylaşmıyorlar? Rahim hocam, müsaitseniz yukarıya gelin abi. Bunu bizlerle yani paylaşırsanız sevinirim. Çünkü ne zaman söz konusu Galatasaray olunca negatif bir haber olsun olmasın doğruluğunu teyit ettirmediğiniz halde, siz değil bakın size demiyorum, gazetecileri genelleme olarak söylüyorum. Direkt haberini yapıyorsunuz, algı yapıyorsunuz, negatif haber basıyorsunuz. Gazeteciler, ülkemizdeki gazeteciler genel olarak söylüyorum. Tekrar diyorum, siz değilsiniz. Bu konu hakkında çıkıp da konuşursanız da seviniriz Rahim Bey.
Attım ben mikrofon kendisine, geldi. Rahim Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi geceler.
Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz umarım.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Buyurun, evet arkadaş soruyu sordu.
Ya şöyle, ben ekonomi yazarıyım. Sporla ilgim sizin gibi, Galatasaray taraftarıyım sadece. Hani herkes de bilir bunu. Benim sporla ilgim bu kadar. Bu olay şöyle. Şunu söyleyebilirim ama bu olay hakkında. Şimdi ben basının içerisindeyim. Herkesi tanırız, biliriz. Fenerbahçe'de olmuş bu olayı basında yazabilecek gazeteci hemen hemen yok. Çünkü spor basını ağırlıklı olarak Fenerbahçelilerden oluşmadır. Yöneticilerin hemen hepsi, hemen demeyeyim, hepsi tabii, hepsi Fenerbahçelidir. Ya bu herhalde bir Fenerbahçe bunu bir politika olarak yürütüyor galiba. Öyle düşünüyorum ben. Mesela bizde de hiçbir zaman benim Sabah'ta çalıştım daha önce. Sonra işte yıllardır Habertürk'te çalışıyorum. Yani Sabah'ta da uzun bir süre çalıştım. Hep spor müdürleri Fenerbahçelidir. Hiç görmedim Galatasaraylı spor müdürü ya da Beşiktaşlı spor müdürü görmedim. Dolayısıyla yani herhangi bir kurumda da müdür diğer kurumlarda olduğu gibi gazetelerde de son sözü söyleyen adamdır. Yani senin haberini koymazsa koymaz. Dükkan o sıra onundur yani.
Bu nedenle yazan kimse olmaz. Yani haber de doğrudur muhtemelen. Ben şimdi bak, yani o kadar ayrıntılı bir şey olmaz. Yani haberci gözüyle baktığımda bu kadar ayrıntılı bir haberi işte şu, bütün olayı detaylarıyla anlatan bir gazeteci yazıyorsa bu doğrudur. Onu doğru kabul etmek gerekiyor. Ancak işte yani Galatasaray, geçmişte Galatasaray muhabirliği yapmış arkadaşlar yazabiliyorlar. Ama size şunu söyleyeyim. Emin olun yani bundan. Basına sahip olanlar, basında ağırlıklı olarak söz sahibi olanlar çok başarılı olamazlar. Bak bunu bakın siyasette de böyledir. Dikkat edin. Kimseyi kırmak da istemem ben. Sadece futbol sever olarak burada işte hani ne diyor bizim Galatasaraylılar diye merak ettim, geldim. Ama bu siyasette de böyledir. Dikkat edin. Basında çoğunluğu ele geçiren, çok sesi çıkan ne bir siyasi parti ne bir futbol kulübü hiçbir zaman başarılı olamamıştır. Bunun nedir biliyor musunuz nedeni? Basında sizi pohpohlarlar. Çok fazla yandaşınız varsa yanlışlarınızı göremezsiniz. Sadece pohpohlanırsınız. Siz de kendinizi öyle dev aynasında görürsünüz. Bugün Fenerbahçe'nin yaşadığı budur. İşte Türkiye'de siyasette yaşanan da budur. Dolayısıyla hani şeye üzülmeyelim. Bizim çok basında niye bizim hakkımızı savunan yok, niye yazmıyorlar, niye çizmiyorlar diye çok üzülmeyin. Ben de kızıyorum sizin gibi. Ya yapılır mı bu diye. Hatta bakın Fenerbahçe muhabirlerini, Fenerbahçeli gazetecileri öyle şeyler yazıyorlar ki ben çıldırıyorum bazen. Yani fanatikler bile yazmaz onu. Yani troller bile yazmaz onu. Yani holiganlar bile yazmaz yani. Öyle şeyler yazıyorlar. Ama dediğim gibi yani bunlar yazmaya devam etsinler. Biz orada ben de hani sizin gibi bir taraftarım. Biz kulübümüzün, takımımızın oyununa bakalım.